Başlıyoruz. Kayıt.
Evet arkadaşlar, ben BaboFilms kanalından Abdullah Dönmez. Bugünkü ilginç bilgiler konusu. Kendilerini kandırmak konusunda master yapmış insanların söylediği 21 yalan. Hep beraber izleyelim.
Kabul edin, bu yalanlardan en az bir tanesini düzenli olarak kendimize söylüyoruz. 1. Ben geçtiğimde daha kırmızı yanmamıştı, sarıydı.
Yo, basbayağı kırmızıda geçtin yani. Sadece 0.7 saniye için 30-40 saniye beklemek istemedin, o kadar yani.
2. Ben yalnız kalmak istediğim için yalnızım. İstesem şimdiye kadar çoktan birini bulmuştum.
Bulamadı.
3. Dış güzellik zerre umurumda değil. Ben iç güzelliğe önem veriyorum. 4. Yok ya ne televizyonu. Arada sırada belgesel filan izliyorum işte.
Zap yaparken evlenme programına denk geldiğimizde hepimiz ağzımızı bir karış açıp izliyoruz şimdi. Yalan yok.
5. İstesem bırakırım. Keyif aldığım için içiyorum sigarayı.
Bazen de sinirimi, stresimi alıyor işte öyle.
6. Aslında ben zekiyim. Çalışmadığımdan yapamıyorum. Çalışsam oho yaparım.
E niye çalışmıyorsun peki? Ya aslında çalışıyorum da. <laughs> Tabii ki.
7. Hoca bana takmış.
Hoca gıcın teki manyak mısın? Geçen de ben de bütün soruları doğru cevaplamıştım. Ama silgiyle silmiş hepsini.
8. Boş zamanlarımda kitap okuyorum.
Hiçbir elektronik alete ulaşamadığımda, internete girmediğimde falan işte ya.
9. Yok ya ne kilo alması, kas onlar kas. 10. Hayır, benim oy verdiğim parti kesinlikle yapmaz öyle bir şey. Onlar hep bizi çekemeyenlerin uydurması. 11. Yok ya benim bünyem sağlam, ne kadar istem de sarhoş olmuyorum ben. 12. Bu iş yerindeki bütün işi ben yapıyorum. Kimse benim gibi özveriyle çalışmıyor. Bir yerden tanıdık geldi. 13. Maddi imkansızlıklar yüzünden okuyamadım ben. Hayat Üniversitesi'nden mezunum. Okusaydım şimdiye kadar kesin profesör olmuştum. Profesör. 14. Dedikoduyu hiç sevmem. Yapan da benden uzak dursun mümkünse. Yaptı. 15. Şimdi yatayım. Sabah saati bir saat erkene kurayım. Kalkınca çalışırım. 16. Hayır ya ne uyuması, gözlerimi dinlendiriyor. 17. Alarm çalmamış ya. Çalsa duyardım. 18. Hep iyi niyetim yüzünden kaybediyorum. Başkaları iyi niyetli olmamı kullanıyor. 19. Tekrar dünyaya gelecek olsam yine aynı anne babayı seçerdim. 20. Yok canım ne ayrılması. Benden iyisini mi bulacak? <laughs> 21. Ya aslında o da beni seviyor da yüz vermek istemiyor işte. Tabii ki tamamen seni kıskandırmak için o kız da 4 senedir çıkıyor. Manyak mısın?
Evet, izlediniz, gördünüz. Asla bu yalanları kendinize söylemeyin. Söylerseniz de bana ne. Kendinize iyi bakın. Bizi sosyal medya hesaplarından takip etmeyi unutmayın. Bu videoyu beğendiyseniz şu aşağıda like tuşu var. Diğer videolarımızı görmek için abone olun arkadaşlar. Diğer videoları görmek için abone olun. Şurada abone. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.